Oh my God, it's her. Just let it ring. I saw the
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gizem dolu, sonunu tahmin edemeyeceğiniz birbirinden güzel filmler derledim.
No kids allowed on the beach? What? No.
Zamanda Tutsak.
We never leave each other.
Evlilikleri sallantıda, hatta boşanma aşamasında olan genç çift, boşanmadan önce son bir aile tatili olarak küçük çocukları ile birlikte tropik bir tatil köyüne giderler. Tesis yöneticisinin tavsiyesi üzerine boşanma aşamasındaki çiftimiz üç ekstra partinin de yer aldığı tenha bir plajı ziyaret ederler. Geldikleri plaj oldukça kuytudadır ve aile birkaç saatliğine burada dinlenir. Ancak sonra beklenmedik bir şey olur. Aile plajın anlam veremedikleri bir şekilde hızla yaşlanmalarına neden olduğunu ve hayatlarının sadece bir güne indirgediğini keşfeder.
Dad, why are you looking at me like that?
Cadı. bin altı yüz otuzda New England'da geçen filmde William ve Catherine beş çocuklarıyla birlikte sert, vahşi doğada muhafazakar bir Hristiyan hayatı yaşamaya çalışıyorlardır. Dini nedenlerle tahliye edilen bir aile bu modern ormanda garip olaylar yaşamaya başlar. Çiftin en küçük oğlu Samuel burada doğmuş ve bir gün ablası Thomasin ile oynarken ortadan kaybolur. Aynı zamanda Samuel'in ortadan kaybolmasıyla ektikleri tüm ürünler de bir anda solmuştur.
Help you. My mom actually used to say, uh, I'm like chewing gum. I tend to stick around.
Greta. Film, metroda bulduğu çantayı sahibine ulaştırması sonucu yolları kesişen iki kadının hikayesini konu ediyor. New York'ta tek başına yaşayan genç kadın Frances, metroda unutulmuş bir çanta bulur. Çantanın sahibi klasik müzik hayranı bir piyano öğretmeni olan Greta'dır. Çantayı sahibine ulaştırmaya kararlı olan Frances, vakit kaybetmeden yola koyulur. Evine kadar gelip kendisine çantasını ulaştıran Frances'e teşekkür etmek isteyen Greta, onu kahve içmeye davet eder. Bu sayede yolları kesişen ve birbirlerini tanımaya başlayan Frances ve Greta arasında kısa sürede beklenmedik bir arkadaşlık oluşur. Ancak bir süre sonra Frances hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını keşfeder ve ikili arasındaki ilişki korkunç bir hal almaya başlar.
Did you find them?
I guess she's been planning bags around the city.
Listemiz buraya kadardı. Filmler hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.
She's hoping someone brings them back to her. And you did.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oh my God, it's her. Just let it ring. I saw the bags, Greta, and I never want to see you again.